Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ben de iyiyim, teşekkür ederim sorduğunuz için. Şimdi şöyle yaklaşık 3 günlük bir iş deneyimim oldu, kuryelik deneyimim oldu. Gerçekten çok zor işmiş. Buradan bütün kurye abilerimize, arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü gerçekten işleri çok zormuş. Hani insanların gözünde hiçbir değeriniz yok. Herkes önünüze atlıyor. Trafikte saygı sıfır. Gittiğiniz yerde saygı sıfır. Böyle olunca tabii her insan yapamıyor bu işi. Ben mesela yapamadım. Hani ben zorunda değildim. O yüzden böyle kolaylıkla bırakabildim ama zorunda olanlara gerçekten Allah yardım etsin. Öyle kısaca bahsetmiş olayım. Şimdi de onun arkasından hani öyle artık işi bırakınca bir dışarı çıkayım, arkadaşlarla buluşayım dedim. Malum yasaklar geliyor tekrardan. Yasaklar gelmeden bir daha buluşalım dedik. Şimdi onların yanına gidiyorum. Videolar da biraz o yüzden geç geldi açıkçası. Hani biraz bu iş mevzusuyla uğraşıyordum. Biraz araştırdım ettim. Sonrasında evrak hazırlığı derken o yüzden biraz gecikti. Ama artık böyle havalar da güzelleşmeye başladı. İnşallah tam kapanma gelmediği sürece güzel videolar çekmeye çalışacağım. Sizlerin de destekleriyle kanalımızı büyüteceğiz inşallah. Hayırdır, kaza mı olmuş? Sanırım evet. Geçmiş olsun. Uyuşuk uyuşuk sanki sahil kenarında keyif yapmaya çıkmış gibi gidiyor ya. Sinir oldum. Umarım sesim de iyi geliyordur. Çok fazla rüzgar yok gibi bugün.
Gideceğim yere de geldim. Burada kapatayım videoyu, sonrasında devam ederim tekrardan. Hatta az ileride kapatayım, birazcık daha var yolumuz. Amortisörleri sertleştirmem lazım ya, arka amortisörü fazla sekiyor. Çok yumuşak. Normalde vızır vızır giden trafik bugün niyeyse bir çok sakin böyle. Ben de ileriden sağa döneceğim. Şimdi geçmek de istemiyorum. Bizim motorun debriyajı da sertmiş ya. Kuryelik yaparken ki kullandığım motorunki bayağı yumuşaktı. Mükemmel bir his ya. Burada da her tarafta cam kırıkları var. Ne yapmışlarsa.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi videomuza. Biraz oturduk arkadaşlarla, sohbet, muhabbet. Bir arkadaşımız gitar çaldı. Biraz onu dinledik. Şimdi de yarın arkamdaki arkadaşımın sınavı var. Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı. Ona gireceği okula bakmaya gidiyoruz şimdi.
Aman üzülme. Acıdan mısın?
Şarkıcılığı tuttu yine bizimkinin.
Olmuş.
Hem gözlük var hem de vizörü kapatınca her taraf rengarenk oluyor. Bir değişik oldu. Aa, işte böyle arkadaşlarınız olsun bakın. Kaskın bağlantısını yapmayı unutmuşum. Kayışını bağlamayı unutmuşum.
Arkadaşlar bu çocuk motor sürmeyi bilmiyor. Kaskın şeyini ben taktım. Bu ne lan?
İşte böyle arkadaşlarınız olsun.
Allah Allah. Ne güzelmiş lan ha. Kayıtta mıyız?
Evet.
Ha tamam.
<laughs> Yoksa hiç kamera için yapmıyorsun değil mi?
Yok kanka.
Tabii.
Duydu. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ne tarafta şimdi okul?
Mevsim sitesinin oradan çıkıyorsun işte.
Tamam. Benim bildiğim yere gidelim, belki orasıdır.
Gidelim. Beni eve bırakacaksın mı?
Lan dur dur.
Lan bu bizi ne ara geçti?
Aralardan geçti kanka.
Hepsi mi lan?
Yamuk gidiyor lan motor. Tövbe, ne yapıyorum ya?
Kardeş ne ara aklım gitti ya.
Böyle manyaklıklar yapabiliyorlar arkadaşlar. Takip mesafesi bu yüzden önemli. Ne zaman fren yapacağını bilemezsiniz arabanın. Durabileceğiniz mesafede gidin hep. Bu da benden size ufak bir tavsiye olsun. Şu dayı ne yapacağı konusunda çok kararsız mesela. Atatürk Anadolu. Tamam. Şimdi arkadaşımı evine bırakayım. Ben de evime geçeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de eve geçiyorum. Videoyu da şuradan döneyim öyle kapatayım yani. Şimdi kapatasım gelmedi. Keyifler nasıl? İyidir umarım ya. Tekrardan geliyor yasaklar. İyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum ama umarım hayırlısı budur yani. Bilal abinin motoru da orada.